Türk müziğinin efsane ismi Ferdi Tayfur Cuma günü hayatını kaybetti. Cumartesi günü ise on binlerce kişi ünlü sanatçıya son vedası için camiye akın etti. Memleketi Adana'da yaşayan Ferdi Tayfur'un akrabaları ise Tayfur'un yaşamış olduğu zorlukları, o zorlu mücadeleyi ve kariyer basamaklarındaki yükselişi anlattı.
Köyümüzde ırgatlık yapardı, mavinlik yapardı.
Amcamın yanında çalışırdı, mavinlik yapardı. Pamuk toplardı. Yani böyle bir dayımın oğlu var gene bluz muluz işi yaparlardı, İstanbul'a gidip getirirlerdi buraya.
Küçük yaşta babalarını kaybetmişler, anneleri yetim kalmışlar kendileri. Kolay değil yani yetim kalmak.
Çocukluğu ve gençliği zorluklar içinde geçti. Ama o sonunda hayaline ulaşıp arabesk müziğin tahtına oturdu. Adana'daki akrabaları Ferdi Tayfur'un mücadelelerle geçen hayatını anlattı.
Köylümüzdü. Babamların da arkadaşlarıydı. Beraber pamuk tarlasında çalışıp ondan sonra hayata küsüp, anlatmalarına göre hayata küsüp buradan çekip İstanbul'a gitmesi.
Önceki yaşantısı çok şey geçmiş yani böyle zorluklarla mücadele etmiş, cebelleşmiş. Daha sonra işte bu şarkıcılık hayatına atılınca hayatını düzene koymuş orada.
Buraya gelir bluzu satarlardı, tekrar bir daha dönerlerdi. Ondan sonra bir daha gelirlerdi. Bir gittiler daha gelmediler. Ondan sonra demek parladı işte İstanbul'da.
Yakınları Ferdi Tayfur'un vefalı bir insan olduğunu ve doğup büyüdüğü köyü hiç unutmadığını söyledi.
İşte buraya teyzemin oğluna 1,5 sene önce gelmişti ziyaretine, rahatsızdı. Onun için bir şey yaptık, oturduk, sohbet ettik, konuştuk. Ama o zaman biraz rahatsızdı tabii Ferdi Bey.
En son bir 16-17 ay oluyor herhalde. Bir geldi işte ondan sonra.
Köy halkıyla oturup sohbet etti. Hal hatır sordu. Gayet iyiydi sağlığı. Ondan sonra da görmedik zaten. Ferdi Tayfur amcamız için El Fatiha.